Bu videoyu beğenmeyi, aşağıda yorum bırakmayı ve Süleyman Pehlivan YouTube kanalına abone olmayı sakın unutmayın. Bedava maketler hem de Türk Silahlı Kuvvetleri maketleri hepsi burada. Savaş gemileri, savaş uçakları, zırhlı araçlar, tank ve helikopterler. Akıncı ve Kızıl Elma ve dahası için ne duruyorsun? Hadi beğen, yorum at ve abone ol.